Gökyüzünde pamuk gibi yumuşacık bir bulut yaşardı. Adı Mimo'ydu. Mimo diğer bulutlardan biraz farklıydı. Diğerleri gibi büyük ve puf puf değil, daha ince ve hafifti. Bazen aynaya benzeyen göl sularına bakar ve iç çekerdi. Keşke ben de o kocaman bulutlar gibi olsaydım. Bir gün rüzgar Mimo'ya haber verdi. Aşağıdaki çocuklar gölgede oynamak istiyor ama büyük bulutlar çok uzakta. Mimo şaşırdı. Küçüğüm ben, gölgem yetmez ki, diye düşündü. Ama yine de merakı ve iyiliği onu harekete geçirdi. Rüzgar yumuşakça esti, Mimo'yu yeryüzüne doğru indirdi. Mimo güneşin önüne geçti ve birden yerde tam çocukların oynadığı yere küçük ama tam yuvarlak bir gölge düştü. Çocuklar sevinçle bağırdı. Gölge geldi. Tam bize göre. Teşekkürler minik bulut. Mimo şaşırdı. Benim gölgem işe yaradı mı? Rüzgar gülümsedi. Büyük olmak gerekmiyor Mimo. Bazen küçük olmak tam doğru yerde olmanı sağlar. Mimo o gün yeniden gökyüzüne çıkarken içi sıcacık oldu. Artık kendini beğenmemezlik etmiyordu. Çünkü şunu öğrenmişti. Küçük olmak değersiz olmak değildir. Her canlının gökyüzünde parlayacak bir yeri vardır.